Efendim bugünkü ziyareti sebebimiz tabii ki öncelikle muhtar kardeşimize güç vermek, tekrar hayırlı olsun demek. Ee, onun için ziyaret ettik. Ancak diğer bir ziyaret sebebimiz de tabii ki malum seçimlere giriyoruz. Yerel seçimlerimiz var. Yerelle birlikte de aynı şekilde il genel meclisi üyelerimizi seçeceğiz. Hava soğuk biliyorum ama müsaadenizle çok kısa özetleyelim. İki oy kullanılacak malum. Bir oy e, muhtar adayımıza kullanacağız. Diğer oyda Vali Bey'le çalışacak. Yani aynen Ankara'daki Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi Aksaray'ın da Millet Meclisi olan İl Genel Meclisi üyelerini tayin edeceğiz. yirmi üç adet üyesi var. Bir tane başkanı var. Bütün partiler seçimlere giriyor. Efendim bu bölgede de e, sizlerin evladı Yusuf İzzettin Çoğalkan kardeşimiz bizim bu bölge e, Genç Osman, Ağzı Karahan ve diğer Gücümkaya vesaire bu bölgenin e, birinci sıra adayı diyelim, bölge adayı. Sizin kendi insanınız. Zaten e, Genç Osman, Dorin dedik mi bu Yusuf İzzettin kardeşimiz kızıyor bize. Onun için Genç Osman diyelim. Yani Genç Osman hakikaten hepsi sanatkar, emekçi, hani derler ya, elleri öpülesi insanlar. Gerçekten öyle. Ee, ben şimdi şöyle e, kısaca diğer arkadaşları da tanıtayım. Mustafa Hançerli kardeşimiz, Disiplin Kurulu Başkanımız. Aynı zamanda bu çöl bölgesi diyoruz ya. Oradan e, birinci sıra e, İl Genel Meclisi üyesi adayımız. Hüseyin İşeri kardeşimiz e, Sağlık kasabasından Hasan Dağı bölgemizin e, aynı şekilde İl Genel Meclisi üyesi adayımız. Efendim diğer Efe Demirel, bunu her yerde söylüyoruz. Bunu Süleyman Demirel'den transfer ettik biz, biliyor musunuz?
Abdullah Dayı. Abdullah Karakaya.
Efe, Efe Demirel kardeşimiz kamu personeli, üniversitede görevli. Yine İl Genel Meclisi üyesi e, adayımız. Efendim şimdi şöyle, bu arkadaşlarımız, diyelim muhtarımızı seçtik. Muhtarımız burada devletimizin temsilcisi. Yani Vali Bey'in temsilcisi muhtarımız olacak. Ancak Aksaray'da da Vali Bey'le beraber çalışacak bu üyelerimiz olacak. İnşallah sizlerden bu üyelerimize destek istiyoruz. Zaten Geçen seçimlerde Allah razı olsun sizlerden, Büyük Birlik Partimize burada teveccüh gösterdiniz. Ee, güzel bir şekilde e, oy verdiniz. Allah razı olsun diyorum ben. Sözü fazla uzatmayalım, sözü sahiplerine verelim. Öncelikle Yusuf İzzettin Çoğalkan kardeşimize verelim, bir takdimde bulunsun.
Bazıları kızacak yani de, kızar da kızar, ne yapalım yani. Bizim görevimiz bu. Biz hizmet için geleceğiz, hizmet yapacağız. Ben burada sizi fazla soğukta bekletmeyeyim. Evet, biraz hava sert. Mübarek Ramazanınız Allah'ım kabul etsin, tuttuğumuz oruçları kabul etsin, kıldığımız teravihleri kabul etsin. Allah'ım inşallah daha nice Ramazanlara, nice teravihleri kılmamıza nasip eylesin. Ben sizlerden hakkınızı helal edin diyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Hayırlı akşamlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Şimdi Yusuf Başkanım çok sevdiğimiz bir abimiz. Genç Osman'dan İl Genel Meclis üyesi çıkıyor şu anda. Dedi ya az önce çölün adamı diye. Çok katılıyorum. Neden diyeceksiniz? Gerçekten de çölün oradan çıkıyor. Yani şimdi Yusuf Başkanım çok değerli insan. Genç Osman'ın insanı da çok değerli insan. Çok tanıdığımız abilerimiz, kardeşlerimiz var. Ama şu seçimde en azından Yusuf Başkanımıza bir yol verirseniz, en azından o da sizin işlerinizi, güçlerinizi görmeye gayret eder. Ee, şu anda ben sizleri soğukta tutmayayım. Hava bayağı bir soğuk. Hakkınızı helal edin. Zamanınızı bizim için ayırdığınız için Allah'a emanet olun. Ramazanınız hayırlı mübarek olsun.
Yusuf İzzettin Çoğalkan kardeşimize, biz biliyorsunuz bu kardeşimizi diğer köylerde tanıtırken, hani reisimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da üç isimli ya, tıpkı Recep Tayyip Erdoğan gibi Yusuf İzzettin Çoğalkan dedik mi inletiyordu ortayı. Burada da şimdilik çok şükür gayet güzel bir çalışma Bizi tanıyacağınız bir de konuşma yaptı. Kendisine çok teşekkür ediyorum efendim. Efendim şimdi de e, Hüseyin İşeri kardeşimiz aynı şekilde İl Genel Meclisi üyesi adayımız. Sizlere kısaca bir kendisini tanıtsın.
Heyecanımdan herhalde bir iki şey unuttum. Onun için tekrar mikrofonu aldım. Bu mikrofona alışırsam bırakmayacağım inşallah. Şimdi e, şu dikkatimi çekti. Ben ilkokulu burada bitirdim dedim ya. Baktım e, yaklaşık yetmiş dokuz yetmiş sekiz e, senesinden bu tarafa hala aynı ilkokul duruyor. Bu köye lise hak etmiyor mu kardeşim? Neden çocuklar üniversitelere gidiyor? Yatırım alıyor, babası annesi arabasıyla getirip götürüyor. Bir de şunu e, inşallah biz gelirsek bu köy en çok layık olan doğalgaz, doğalgaz, doğalgaz getireceğiz. İnşallah. Yani bizim kendi bütçemizle bak samimi söylüyorum, geliyoruz gidiyoruz, bazıları kalem getiriyor, şudur budur. E, bütçeden trilyonlar alıyorlar, onlar dağıtır. Bizim Mustafa Destici maalesef kuruş almadı. Rahmetli Şehit Muhsin Yazıcıoğlu bir kere hazineden para çıkmış, onu da almamış. Neden? Şehit, şehit ailelerine tekrar hediye etmiş. Biz bu Muhsin Yazıcıoğlu'nun yolundayız. İnşallah bu yola devam edeceğiz. Tekrar e, herkese saygılarımı sunarım. Hayırlı akşamlar diliyorum. Koyacak, Eyüp'e iş imkanı sağlayacak. Bunu detayını başkanım anlatacak. Ben fazla soğukta tutmak istemiyorum. Hayvancılığa gelince Hüseyin Başkanım açıklayacak. Yani o kadar projelerimiz var ki ben şunu diyorum. Biz laf üretmiyoruz, proje üretiyoruz. Allah'ın izniyle bu projeleri tek tek yerine getireceğiz. Söz veriyorum. Gençlere sesleniyorum. Kardeşlerim, canlarım, neden bir mevkiye gelmiyorsunuz? Neden mücadele etmiyorsunuz? Ee, Sayın Cengiz Aydoğdu beyefendi bir açıklama yaptı. Bundan kimsenin haberi yok. Diyor ki ben stadyum yaptıracağım, yirmi beş bin kişilik.
E, Arato'nun altına. E kardeşim orada ne yapacaksın sen Arato'nun altında? Bu tarafa hiç mi hizmet yok? Yani onun gibi çok eksiklerimiz var. Fazla sohbet tutmak istemiyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Desteklerinizi bekliyorum bir kardeşiniz olarak. Hepinize teşekkür, teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sözüm.
Hepinize bu mübarek günde Ramazanınızda hayırlı olsun, uğurlu olsun. İnşallah Cenab-ı Allah daha iyi günlerde, daha iyi yıllarda bizlere Ramazan nasip etsin diyorum. Ve hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar. Ramazan-ı Şerif mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Ben fazla kendimi tanıtmama gerek yok. Ben bu köyde doğdum. İlkokulu burada bitirdim. Bazı sebeplerden dolayı okuyamadım. Ee, hayat mücadelesine başka illerde çalışarak bugünlere geldim. Sizlerden Allah razı olsun. Bu soğukta fazla ben sizi tutmayacağım. Biraz sitemim olacak. Maalesef. Ee, bunlardan e, bahsedeceğim. İl başkanım detayını belki tekrar açıklayacak. Biz bu taraf e, su üstü köy olarak biraz mahrum olduk. Mahrum kalıyoruz. Bunun sebebini bilmiyorum. Onun için ben bu adayla soyundum. Allah razı olsun il başkanım bu görevi bana e, layık gördü. İnşallah sizler de layık görürsünüz. Beni desteklersiniz. E, tekrar muhtarımla inşallah çalışmaya e, beraber başlarız. E, İl başkanımın dediği gibi önce e, muhtarım buradaki eksikleri bize bildirecek. Biz de Vali Bey'e, eğer gücümüz yetmezse Ankara'ya kadar gidecek. Sayın Mustafa Destici Genel Başkanı'nın kapısına yatacak. Bu köy ve bu köyün üstünün ne gerekiyorsa hizmetleri almaya çalışacağım. Buna söz veriyorum.
Bakın, bakın Sayın Gençosmanlılar, ben de bu köylüyüm. Burası nefes alacak, hayat verecek bir köy. Tepeüstü. Canlıların yaşayacağı bir yerde. Maalesef bugün ölüler yaşıyor. Hastane yerinde mezarlık yapıldı. Orada birimiz olsaydı, haberimiz olsaydı buna belki de müsaade edilmeyecekti. Ben bunu Sayın Valime de ilettim, belediye başkanıma da ilettim, Mustafa Destici Bey'e de ilettim. Hep gittiğimizde şikayetleri iletiyorum. Bütün odaları gezdik. Yani ziraat aklınıza ne geliyorsa bütün oda başkanlarına tanıştık. Allah razı olsun, hepsine bir dostluk kurduk. Mustafa Başkanım özür dileyerek e, şey yapıyorum. Yani su altı, Amaratlı kendisi. Kardeşim nerelisin müdürüm? Amaratlı. Nerelisin? Topakkayalı. Nerelisin? Çimeliyim. Kardeşim bu tarafta hiçbir başka bu görev yapacak adam yok. Neden haberimiz olmuyor? Çünkü birbirimize destek e, sağlamıyoruz. Yani onun için bazı e, on beş yıldır e, Sayın e, Başkanımla on beş yıldır proje üzerinde çalıştık. Bunu samimiyet, samimiyetimle söylüyorum. Ve üniversite onayını aldık. Çok projelerimiz var. Bunu il başkanımız tek tek size tekrar e, şey yapacak. Bakın, e, bayanlarımız ben duyuyorum, organizeye gidiyor burada. Benim eşim de çalıştı. on saat çalışıyor. Akşam geldiği zaman el ayağı tutmuyor. Bayanlar sobasını yakacak.
Biz bu yola hizmet için geldik. Ve ben de köylüyüm. Köylüye elimizden geldiği kadar bizimki hayvan üzerine, ben branşım hayvancılık üzerine devlet destekli olarak biz e, çiftçi kardeşlerimize, köylü abilerimize ve köydeki gençlerimize destek olacağız. Ve hayvancılık yapacak vatandaşımıza devletimizin desteğiyle hayvan verilecek. Mesela bir vatandaş ben diyor ki üç tane hayvana bakabilirim. Tamam, biz o vatandaşa üç tane hayvanı temin edeceğiz. Nasıl temin edeceğiz? Kooperatifle. Kooperatif üzerinden hayvancılık, çiftçilik, ziraatçımız olacak. Sizin mesela bu bölgede e, en fazla ne olur? Su üstü. E, su herhalde fazla burada yok.
Drenajlar kurulacak, kuyular açılacak, tarımcılığa genişletilecek. Ben şunu diyorum. Ya bugün bir e, devlet memuru olmuş arkadaşımız, doktor olmuş, köylünün elinden köylünün işini almaya kalkıyorlar. Ne? Hayvancılığı zengin vatandaşlar yapıyor. Niye gücü yetiyor? Çünkü arkasında devlet desteği var ve bu köylü vatandaşı bilgilendirmiyorlar. Biz bu sebepten diyoruz ki biz muhtarımızla beraber inşallah muhtarımızın bize gelecek isteklerini bize sunacak. Muhtarımız tabii ki bu köyün ihtiyacını bizden daha fazla iyi bilir. Diyecek arkadaş bizim köyümüze bu lazım, şu iş yapılır, bunlar yapılır. Biz bu üzerine, bu yola çıkarak muhtarımıza destek olacağız. Muhtarımızın arkasında olacağız. Muhtarımızın destekçisi olacağız ve Vali Bey'e en başta bizim değerli, çok kıymetli Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Bey'in sözü üzerine konuşuyorum. Çünkü geçen Ankara'ya gittik ve bunu kendisi bilhassa söyledi. Köylerde elinizden geldiği kadar destek olmaya çalışacaksınız ve köylü vatandaşı çiftçiliği bitirmeyeceksiniz. Çiftçilik bitiyor. Ben bunu bazı yerlerde de söylüyorum da Yaşar Başkanım diyor fazla oraya takılma diyor da ben yine burada bunu bildireceğim, yine söyleyeceğim. İçimde ukde kalmasın. Ben diyorum ki ya biz köydeyiz. Bana diyeceksiniz ki ya şimdi senin evde kümes var mı? Var. Tavuğun var mı? Yok. Abi biz niye bakmıyoruz? Bakmıyoruz ya, ziraatçımız yok, veterinerimiz yok, yem pahalı diyoruz. Ve biz bunu, hani bir devletin bir tüzüğü var, yap işlet devlet var ya. Biz bu yap işlet devleti çiftçimize, hayvancılık yapacak vatandaşımıza her şeyini vereceğiz. Kesim tavuğu, yumurta tavuğu. Kaç tavuğa bakacak? Yüz tavuğa. Yüz tane ben diyecek ki arkadaş ben yüz tane et tavuğuna bakacağım. Biz o vatandaşa o yüz tavuğu vereceğiz. Yemini vereceğiz. Ziraatçısı gelecek, innesi gelecek, ilacı gelecek. Ha tavuk yetişti arkadaş, benim tavuğum yetişti, ben bunu nerede keseceğim? Ha, bizim kesimhanelerimiz olacak. Kesimhane yapacağız. Geleceğiz, sizin yetiştirdiğiniz tavukları alıp kestireceğiz ve yerine yine tavuk verip siz de kazanacaksınız. Ve bu e, pahalılık, bir koli yumurta yüz yirmi lira, yüz otuz lira diyorlar. Bakmayın şimdi düşürdüler ama yazık günah ya. Her evde bu biraz bir şeyler yapsak, kendimizle bir çaba göstersek, bu üreticinin fazla zenginlerin önüne geçmemiz lazım.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Ramazanınız mübarek olsun. Ben Efe Demirel, Darik köyündenim. İl meclis üyesi adayım. Allah izin verir de kazanırsa muhtarımla beraber el ele çalışacak. Hakkınızı helal edin. Hava çok soğuk. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.